Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 18 Mayıs Perşembe gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz videoyu biraz geç attım. Yani şimdi çekip atacağım. Sabah saat 8'de çekiyorum videoyu. Ve bazı sebeplerden dolayı videoyu erkenden atamadım. Yani 17 Mayıs atamadım. Bunun için kusura bakmayın. Yani yine de akşam maçlar var ve akşama kadar sizlere yani bu videoyu hem Telegram kanalımızdan atacağım hem de Telegram kanalımızdan sizlere bir tane kupon hazırlayacağım. O kuponu da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar dünkü maçlarımız kötü değildi. Güzel diyebiliriz. Zaten 5 tane tahmin vermiştim. Yani bunun yaklaşık 4 tanesi kazandırdı ve demiştik ki mesela Manchester City maçına demiştik ki Manchester City Real Madrid maçına demiştik ki Manchester City turu geçer ve finale gider ve dediğimiz gibi de oldu ve finalde Inter Manchester City karşılaşmasını İstanbul'da bekleyeceğiz. Bugün de arkadaşlar Avrupa maçları var. Avrupa Konferans maçı var. Avrupa Ligi var. Bir de ligimizdeki maçlar var. Bir de İngiltere Premier Ligi'nden bir tane maç seçtik. Diyerek şimdi de hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar toplamda sizlere 6 tane maç hazırladım. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Yani güzel gidiyoruz. YouTube'dan da verdiğimiz maçlar güzel bir şekilde geliyor ve kombin yapan arkadaşlarımız da güzelce kazanıyor. Diyerek şimdi de ligimizden başlayalım arkadaşlar. Ligimizden Fenerbahçe ile Trabzonspor maçı var. Çok önemli maçtır. Yani Fenerbahçe için gerçekten artık maçlar her biri önemlidir ve kaybetmeden 4 Haziran'a kadar gitmesi gerekiyor. Yani Galatasaray'la oynayacak ve bir umut Galatasaray karşısında kazanırsa eğer şampiyon olabilir. Ama ben zannetmiyorum şampiyon olacağını ama yine de belki bir umudu vardır diye düşünüyorum. Fenerbahçe burada kazanır mı? Kazanır diye düşünüyorum Trabzon karşısında ama gol de yer. Yani böyle karşıtı gol var olur diye düşünüyorum burada. Ben burada şöyle değerlendireceğim. Direkt 2.5 üstüne alacağım arkadaşlar. Böyle 2-1 gibi 3-1 gibi Fenerbahçe'nin galibiyetini bekliyorum. Fenerbahçe geçtiğimiz maçta çok kötü bir şekilde Giresunspor karşısında 1-1'e kaldı ve biraz umutlarını yitirdi diyebiliriz. Trabzonspor ise Ankaragücü karşısında 2-0 kazanmıştı geçtiğimiz maç. Bence Fenerbahçe burada kazanır diye düşünüyorum ve 3 tane gol de en az maçta olur diye düşünüyorum. 2.5 üstünde 1.40 oranla bu şekilde değerlendirdik. Geçelim İngiltere Premier Ligi'ne arkadaşlar. İngiltere Premier Ligi'nden Newcastle United ile Brighton maçı var arkadaşlar. Newcastle United geçtiğimiz maçta Leeds United karşısında 2-2 kalmıştı ve biz o maça 2.5 üst almıştık ve demiştik ki tarafına gitmeyin, sıkıntılı demiştik ve öyle de oldu. Brighton ise geçtiğimiz maçta Arsenal karşısında 3-0 kazandı. Çok şaşırttı beni o maç ve gerçekten bayağı ilginç bir maç oldu. Yani Arsenal kendi evinde bir tane gol atamadı maalesef. Burada da ben şöyle düşünüyorum. Karşıtı gol var olur diye düşünüyorum burada. 2.5 üst olur. Yani böyle karşıtı gol var 2.5 üst olur. Karşıtı gol varın oranı çok azdı. 1.33 oranı vardı. 2.5 üstün oranı 1.39'du. Ben bunu şöyle değerlendirdim arkadaşlar. Karşıtı golü var olur ve 2.5 üstünü aldım. Yani orada zaten göreceksiniz. 2.5 üst tahminlerine gelin. Orada KG var ve 2.5 üst var. Onu değerlendirebilirsiniz. 1.55 oranı var. Yani bu şey tahmin değil. Sadece 2.5 üst tahmin değil. Karşıtı golü var olur ve 2.5 üst tahmini var. Orada zaten göreceksiniz nesine de orada açılmıştır. 1.55 oranı var arkadaşlar. Ben böyle değerlendireceğim. İsteyenler 1.55 orandan bunu bu şekilde değerlendirebilir. İstemeyenler, böyle riski sevmeyenler direkt 2.5 üstünde 1.39 orandan değerlendirebilir. Gerek geçelim Avrupa Ligi'ne arkadaşlar. Bayer Leverkusen ile Roma maçı vardı. Biliyorsunuz geçtiğimiz maçında Roma 1-0 kazandı ve biz YouTube'dan da dedik yani Roma yani 1-0 her zaman öyle, Roma zaten 1-0 gibi işte 1-1 gibi bitiriyor maçları. Biz toplam gol sayısı 2-3 golü almıştık ama yatırdı tahminimizi. Ben burada şöyle düşünüyorum. Korner'in daha çok çıkacağını düşünüyorum bu maçta. Genellikle Roma maçlarında korner çıkar. Çünkü zorlu geçiyor Roma. Böyle çekişmeli maçlar olduğu için çok korner çıkıyor. Ben burada 8.5 üst korner alacağım arkadaşlar. 1.40 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Geçelim yine Avrupa Ligi'nden Sevilla ile Juventus maçına arkadaşlar. Sevilla gerçekten çok şaşırtıyor beni. Juventus karşısında 1-1'e kaldı ve bayağı da zorladı Juventus'u. Az kalsın kazanacaktı. Ama Juventus da böyle küçümseyecek bir rakip değildir. Ben bunu şöyle değerlendireceğim. Yine böyle maçın 1-0 gibi, yani 1-1 gibi bekliyorum. Maçın 1-1 gibi ya da 2-1 gibi Juventus galibiyetini bekliyorum. Toplam gol sayısı 2-3 golü alacağım. 1.77 oranı var arkadaşlar. İsteyenler riskliden bunu değerlendirebilir. Riski sevmiyorsanız arkadaşlar yine buna yakın bir oranı olan 1.64 orandan karşıtı golü varı da değerlendirebilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçtiğimiz maçları da 1-1'e bitmişti. İtalya'da 1-1'e bitmişti maçları. Bunu da bu şekilde aldık. Toplam 2-3 golü böyle değerlendirdik. Geçelim Avrupa Konferans Ligi maçlarına arkadaşlar. AZ Alkmaar ile West Ham maçı vardı. Geçtiğimiz maçında West Ham 2-1 kazandı. Yani kendi evinde güzel bir şekilde kazandı ve ligde de rahat. Yani West Ham güzel oynuyor ve ligde de rahatladı artık. Yani kümeye düşmeyecektir ve güzel de gidiyor. Bence finale gider diye düşünüyorum West Ham'ın. Ama AZ Alkmaar'da bence bir tane gol atar diye düşünüyorum. Ben burada şöyle değerlendireceğim. Karşıtı golü değerlendireceğim arkadaşlar. 1.50 oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir ve Bence güzel bir şekilde bir maç olacaktır ve finale de West Ham gider diye düşünüyorum. İsteyenler turu West Ham geçer oranına bakarak değerlendirebilir. Oranı az olacaktır. 1.20 gibi, 1.25 gibi oranı olacaktır. Belki de daha az. Ama isteyenler bunu da bu şekilde değerlendirebilir. Diyerek geçelim son maçımıza. Son maçımızda UEFA Konferans Ligi'nden Basel ile Fiorentina maçı. Bu maçı ben şöyle alacağım. Geçtiğimiz maçta Basel çok şaşırttı beni. Gerçekten bayağı şaşırdım. Yani Fiorentina bayağı öndeydi. 1-0 öndeydi ve 2-1 yaparak maçı kazandı Basel ve hiç beklemiyordum Basel'den. Burada ise çok farklı olacaktı. Çünkü geçtiğimiz maçında Fiorentina iyi oynadı aslında. Bayağı şanssızlıkları oldu. O yüzden burada şöyle değerlendireceğim. Deplasman 1.5 üstüne alacağım. Yani Fiorentina'nın 2 tane golünü alacağım. Bence Fiorentina burada kazanır ve finalde de ben şöyle bekliyorum. West Ham Fiorentina karşılaşmasını bekliyorum. İsteyenler deplasman 1.5 üstünü değerlendirebilir. Bunu da bu şekilde aldık. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Yani ikili kombinler yaparak kupon yapabilirsiniz. Ben kendi kombinimi açıklama kısmındaki herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızdan paylaşacağım. Oraya da katılabilirsiniz. Bir de arkadaşlar VIP Telegram kanalımız var. VIP Telegram hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. VIP Telegram kanalımızdan canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı paylaşıyoruz. Özellikle bugün oradan Amerika Ligi'nden çok iyi bir şekilde kazandık ve kuponlar verdik. Kuponlarımızı da kazandırdı. Sizler de oraya katılmak isterseniz abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak ayda sadece 125 TL ödeyerek sizler de Telegram VIP kanalımıza katılabilirsiniz. Oradan da canlı maçlardan, kuponlardan güzelce kazanıyoruz. Ama kesinlikle dediğim gibi banko maç işte kesin gelir, işte buna 10.000 TL basayım, öyle bir şey yoktur. Katılmak isteyenler dediğim gibi katıl butonu üzerinden katılabilir. Diyerek tahminlerimiz bu şekildeydi. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.